Evet arkadaşlar, yeni bir kitapla başlıyoruz. Bizi biz yapan seçimlerimiz. Hatırlarsanız hocamızın önerdiği kitaplardan. Ve ben kızım 2 yaşındayken okumuşum. Kızım 22 yaşında. İngilizceden Betül Çelik diye biri tercüme etmiş. Kızıma şey yazmışım. Sevgili çok değerli kızım, sen 2 yaşında iken ben bu kitabı okudum. O gün bunun senin için yol haritası olabileceğini düşündüm. Umarım faydası olur demişim. Şimdi başlıyoruz. Başka hiç kimse sizin için seçemez. Seçimleriniz yalnızca size aittir. Yaşamınızın her anında aldığınız her nefes kadar sizin parçanızdır. Antik zamanlarda doğuştan öksüz kalmış iki erkek çocuk vardı. Bu iki erkek çocuk yaşından bilge olan anneleri tarafından sarayın merdivenlerine bırakılır. Öksüzlerden birinin adı Naci'dir, diğerininki ise T. Naci'dir. İkisi her yönden tıpatıp birbirinin aynısı, benzeriydiler. İkizlerdi. Öksüz ikizler güzel çocuklardı. Saray muhafızları onları ilk buldukları zaman bu iki çocuğun olağan dışı özellikleri olduğunu anladılar. Hiç çocukları olmayan kral ve kraliçe de ikizleri görür görmez bazı yetenekleri olduğunu hissederek böylece öksüz çocukları saraya alırlar ve kendi çocukları gibi yetiştirmeye karar verirler. İkizlerden her birine bırakılmış tek miras son derece olağan dışı 12'şerlik birer deste iskambil kağıdıdır. Her birinin taşıdığı bu olağan dışı kağıtlar her yönden birbirinin tıpkısıdır. Kral kraliçe bu iki çocuğun kendilerine armağan edilmesinden son derece mutludurlar. Onları ancak kendi öz çocuklarına verebilecekleri kadar sevgi ve ilgi ile büyütürler. Bu yeni anne baba ikizlere uzun süre Allah'a vermesi için yakardıkları bir armağan olduklarını açıklamadan önce beklemeye karar verirler. Zamanı geldiğinde açıklayacaklardır. Naci ve T. Naci 20 yaşına geldiğinde kral ve kraliçe iki oğullarını huzurlarına çağırıp onlara doğumlarından bahseder. İşte o zaman 20 yıl önce yanlarında dikkatlice sarılmış bir şekilde buldukları özel kartları her bir oğullarına verirler.
İlk, anneniz sizi çok sevmiş olmalı der kraliçe. Sizi bize getirdiğinde bu birbirinin aynı olan dışı kağıt destelerinde bırakmış. Bu kartların önünde ve arkasında yaşam boyu yapmanız gereken seçimler yazılı. Sonra son derece sevecen bir şekilde şöyle ilave eder. Bu basit kağıtlar sizi önünüzdeki bekleyen yaşamda kral ve benim yapabileceğimizden çok daha iyi yönlendireceğini düşünüyoruz. Onları alın, kullanın ve daima sizi hep sevdiğimizi, sizin için daima en iyisinin istediğimizi hatırlayın lütfen. Böylece Naci ve T. Naci kaderlerini aramak üzere rahat yuvalarını terk ederler. İlerleyen yıllarda Naci annesinin kendisine bıraktığı kartları okumayı öğrenir. T. Naci ise kartları bir tarafa koyar ve onlara danışmadan kendi yoluna gider. Naci zenginleşir, bilgisini artırır ve daima başarılı olurken kardeşi T. Naci didinip didinip durur. Zaman zaman bir araya gelip konuşurlar fakat aralarında gittikçe büyüyen bir fark vardır. Neden sen bu kadar başarılısın, bense hep didiniyorum ve başarısız oluyorum diye sorar T. Naci. Naci de belki sen annemizi dinlemediğin içindir diye yanıt verir. Belki kartları kullanmadığın içindir. Ben her günün sabahında kartların her birini okumayı öğrendim. <clears throat> Bunu yaptığımda işlerim daha iyi gidiyor. Neden sen de annemizin kartlarını okumuyorsun? Bunu yaparsan belki senin işine de iyi gider diye ona uyarıda bulunur. Fakat T. Naci <clears throat> kartları okumaz. Zamanla Naci kendi yolunda başarılı ve ünlü olur. T. Naci ise annesinin kartlarının verdiği fikirleri izlemeyi reddeder ve işleri ters gitmeye başlar. Naci zenginleşirken T. Naci başarmak için mücadele etmesine rağmen işleri daha da kötüye gider. Birkaç yıl sonra iki kardeş için anne babalarının sarayına dönme zamanı gelmiştir. İki kardeşten biri seçilecek. Yeni hükümdar ismi belirlenecektir. Her ikisi de kararlaştırılan zamanda eve dönerler. Kral kraliçe tarafından sevinçle karşılanırlar. İkisinin de zaten hep özel olduğunu düşünülmüştür. Herhangi bir anne babanın göstereceği bir sevgiyle karşılanırlar. Fakat <coughs> Şimdi bir fark vardır. T yaşamında başarılı olamazken Naci her nasılsa başarmıştır. Ama T. Naci bunun nasıl olduğunu bir türlü anlayamaz. Kral ve kraliçenin ülkenin yeni bilge ve hükümdarı olacağını ilan edecekleri gün sonu gelmiştir. Hepsi için zor bir gündür. Sonuçta iki çocuk da aynı şekilde yetiştirilmiştir. İkisi de aynı eğitim verilmiştir. İkisine de başarmaları için mümkün olan her fırsat sunulmuştur. Kral, kraliçe bütün bu kraliyet danışmanlarının kara kara düşündükleri soru şudur. Nasıl bu çocuklardan birisi başarılı olurken diğeri olamamıştır? Kraliyet balosunda hepsi bir araya gelene kadar yanıtı öğrenemezler. Tahmin edeceğiniz gibi kral ve kraliçe son derece hassas bir şekilde tahtın varisinin Naci olduğunu ilan ederler. Neden diye sorar T. Naci. Neden biz her açıdan tıpatıp benzerken tahtı kardeşim çıkıyor? Benim yaptıklarımdan bu kadar farklı ne yaptı? Bu soruyu kraliyet balosunda Naci yanıtlar. Naci toplanan meclise doğru güçlü bir kendinden emin bir sesle konuşur. Yıllar önce annem kendine göre iyi sebeple beni bu sarayın merdivenlerine bıraktı. Beni içine koyduğu sepete bir de armağan bıraktı. Armağan küçük bir bezle sarılmıştı. Bezin üzerinde de şu sözler yazılırdı. Bu sevgimden başka size verebileceğim tek armağan. Bunu al. Zamanı gelince senin için dilediğim yaşamı yaratmakta kullan. Annemin kendi el yazısıyla yazdığı bu deste kart bu beze sarılıydı. Her kartın üzerine bir mücadele konusu yazılıydı. Bu eşsiz kartların diğer yüzüne ise seçenekler vardı. Bugün bu basit kartlardan ve bana sundukları seçeneklerden dolayı buradayım. Sonra genç Naci aynı net ve güçlü bir sesle annesinin yıllar önce kartlara yazdıklarını okur. İlk kartta şu sözler yazılıdır. Gücünü belirle. Aynı kartın diğer yüzünde ise şu sözler vardı. Ben güçlüyüm ve ben güçlü değilim. İkinci kartta ise dürüstlüğünü belirle yazılıdır. Diğer tarafında ise şu sözler yazılıdır. Ben dürüstüm ve ben dürüst değilim. Üçüncü kart kendine güvenini belirle der. Arkasından kendime güvenirim ve kendime güvenmem yazılıdır. <coughs> Dördüncü kart ise hedefini ve yönünü belirle der. Diğer yüzünde hedefimi ve yönümü seçtim ve ne olduğunu biliyorum. Hedefimi ve yönümü seçmedim yazılıdır. Beşincisi, Başkalarını oldukları gibi kabul edip etmemeye karar ver der. Başkalarını oldukları gibi kabul ediyorum yazar ve başkalarını oldukları gibi kabul etmiyorum yazar. Altıncı kart ise kendi kararını kendin verip vermemeye karar ver der. Bu özel kartın diğer yüzünde ise kendi kararlarımı kendim vermeyi seçiyorum. Kendi kararlarımı kendim vermemeyi seçiyorum yazılıdır. Yedinci kartta ise kendi eylemlerimden daima sorumlu olup olmamaya karar ver. Arkasında ise kendi eylemlerimden sorumluyum ve kendi eylemlerimden sorumlu değilim yazıyor. Sekizinci kartta ise şöyle yazılı. <clears throat> Doğruyu yanlıştan ayırıp ayırmamaya karar ver. Bunun arka tarafında ise şöyle yazıyordu. Doğruyu yanlıştan ayırmak için daima elimden geleni yaparım. Doğruyu yanlıştan ayırmamayı seçiyorum. Her iki seçeneği de vermiş arkadaşlar. Dokuzuncu kartta inandığın şey uğrunda çalışıp çalışmamaya karar ver. Bu kartın diğer yüzünde inandığın şey uğrunda çalışmayı daima seçiyorum ve inandığım şey uğrunda çalışmamayı seçiyorum yazılıdır. 10. kartta ise hatalarından öğrenip öğrenmemeye karar ver der. Kartın arka yüzünde ise şu cümle yer alır. Hatalarımdan öğrenmeyi seçiyorum ve hatalarımdan öğrenmemeyi seçiyorum. 11. kartta şu sözler vardır. Sevmek ve sevilmek konusunda karar ver. Kartın öbür yüzünde ise sevmeyi ve sevilmeyi seçiyorum. Diğer seçenek ise sevmemeyi ve sevilmemeyi seçiyorum yazılıdır. 11. kart bu basit kartların belki de en önemlisidir. Yaşamın her detayı için seçme hakkı kullanmayı seç der. Bu kartın diğer yüzünde ise seçim yapmayı seçiyorum. Sözlerini izleyen seçim yapmamayı seçiyorum yazılıdır. Sonra genç Naci der ki bunlar annemin bana bıraktığı sözlerdi. Bu sözlere dayanarak yaşamayı seçtim. Bu 12 basit seçenek bana çok iyi hizmet etti. Şimdi onlarla birlikte hizmetkarınız olarak size iyi hizmet etmeyi umuyorum diye sözlerini bitirir. İşte ben de aynı bu şekilde kartları yazdım ve kızıma genç kız olunca teslim ettim. <clears throat> Yaşamda yol boyunca başınıza pek çok şeyin geldiğini düşünebilirsiniz. İşin gerçeği, yaşamda yol boyunca siz pek çok şeyin başına gelirsiniz.
Birinci bölüm: Seçenekler hakkındaki gerçek. Bu kitap seçenekler hakkındadır. Seçeneklerimizin olup olmadığı, nasıl seçim yapacağımız, hangi seçimlerin gerçekten hangilerinin yalnızca görünüşte önemli olduğu hakkındadır. En önemlisi de neden bazılarımızın iyi seçim yapıp da hiçbir zaman bunlara sadık kalamadığımızdır. Önemli olan seçim yapmaktan ziyade sadık kalmak, değil mi arkadaşlar? Özgür iradeye sahip miyiz? Özgür irade kavramının lehinde ve aleyhinde birçok tartışmalar yapıldı. Filozoflar ve din bilimciler tarih boyunca bu soruyu tartıştılar. Bu konu hakkında hala konuşuluyor. Bizler birey olarak kendi adımıza seçimler yapabilir miyiz? Kendi yolumuzu seçmeye, rotamızı planlamaya ve izlemeye muktedir miyiz? Yoksa sonuçta dümeni idare eden dışımızda veya içimizde başka bir şey mi var? Kendi rotamıza kendimiz mi yöneliyoruz yoksa içeri gelip bizim adımıza kumandayı ele alan bir otomatik pilot mu var? Bir otomobili bir yoldan aşağı sürüyorsanız o anda sürme eylemini yapan siz misiniz yoksa başka birisi mi? Direksiyonu döndüren, hızı ayarlayan, her şeyden önce arabayı durduran veya kaldıran kimdir? Veya nedir? Sizi gerçekten denetleyen kimdir? Ya da nedir? Yalnızca yaşamınızda verdiğiniz büyük kararlardan değil, yol boyunca attığınız küçük adımlardan, aldığınız her nefesinize kadar yaptığınızdan kim sorumludur? Bu önemli bir sorudur çünkü eğer bir seçim hakkına ya da en azından biraz özgür iradeye sahip olduğumuza karar verirseniz, başlangıçta sahip olduğunuz özgür iradeyi muhtemelen hiç kullanmayacaksınız. Bu kitapta bu konuyu tartışmayacağız. Bir ruhsal kader tarafından yönlendirilip yönlendirilmediğimiz fikrini de tartışmayacağız. Evreni enerjiyle aşılayıp insanlığın kaderini belirleyen bir rehber güç olup olmadığını da sorgulayamayacağız. Burada böyle yüce şeylerden bahsetmiyoruz. Günlük yaşamının pratik seçimleri yani. Bu kitap daha çok günlük yaşamın en pratik seçimleriyle ilgilenir. Bu seçimlerin hemen hemen yaptığımız her şeyde yönümüzü nasıl belirleyeceğimizi gösterir. Hep birlikte bu tercihler yaşamdaki başarılarımızı ve başarısızlıklarımızı yaratırlar. Gününüzü iyi bir gün veya kötü bir gün yapan nedir? Kiminle konuşursunuz? Ne söylersiniz? Araba kullanıyorsanız genellikle ne kadar hızlı veya yavaş sürersiniz ve neden?
Moraliniz kolayca bozulur mu? Yoksa daima sakin, kendinize hakim misinizdir? Her şeyini enine boyuna düşünür, üzerinde çalışıyor musunuz? Ve sonuca götürüyor musunuz? Yoksa bir şey bitmeden ondan vazgeçip başka bir şeye mi yöneliyorsunuz? Ailenizdeki insanlarla iyi geçiniyor musunuz? Boş zamanlarınızı nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ve neden yapıyorsunuz? Bir yetişkinseniz ve bir aileye sahipseniz veya sahip olacaksanız kaç çocuğumuz var veya olacak? Neden o kadar çocuğunuz olacak? Sizi ne kızdırıyor? Ne heyecanlandırıyor? Ne mutlu yapıyor? Terfi edecek misiniz yoksa etmeyecek misiniz? Testten B mi yoksa C mi alacaksınız? Bu soruların her biri ve bunlar gibi daha binlerce soru seçenekleri oluşturur. Birey olarak birbirimizin istediğimiz şeyleri yapma tercihinde bulunma. Kendi kaderimizin efendisi, gemimizin tek ve tek kaptanı olma hakkımız vardır. Bu büyük başarıya yalnızca seçmeye, tercihlerde bulunmaya karar vererek ulaşabilir miyiz? Görebileceğimiz gibi özgür iradeye sahip miyiz? Bizi kendi isteklerimizin aksi yönünde sürükleyebilecek hiçbir şey yoktur. Kendi adımıza büyük ya da küçük tüm seçenekleri yapmayı öğrenebilmek için bir yol var. Her birimizin özgürce kullanabileceğimiz bir hareket alanımız vardır. İstediğimiz her şeyi kendimiz için seçebiliriz. Kanunlara karşı gelmedikçe veya sosyal düzenle çelişkiye düşmedikçe kendimiz için yaptığımız tercihleri sonuna kadar yaşayarak doyumlu bir yaşama ulaşabiliriz. Bu dünyaya sen istersen tökezleyip otur dünya, İstersen başka insanları yoldan çıkar, fakat ben şu andan itibaren kendi geleceğim kontrolünü elime alıyorum. Kendi kendimi, yaşamımın denetimini veriyorum. Sürücü koltuğuna oturuyor ve sana teşekkür ediyorum. Direksiyonu kendim için çeviriyorum. İşte o kadar önemli ki arkadaşlar bu direksiyonu ele almak. İnanın ben direksiyonumu hiç ele alamamıştım. Hiçbir zaman hep direksiyonum başkalarının elindeydi. Ya ailemin ya da kocamın. Evet, sizler inşallah bu kitabı dinledikten sonra fikirlerinizi değiştirirsiniz ve kendi seçimlerinizi kendiniz yaparsınız. Evet, işte bizi biz yapan seçimlerimiz. Bugün başlıyorum. Hadi bakalım, İnşallah içinden güzel şeyleri seçer ve hayatımıza geçiririz.